Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, Cem Bey'in ceketi.
He, öyle mi? Cebinde akrep çıktı.
Kime çıktı?
Bana çıktı.
He, he, tüh. Beni niye çağırmadın?
O elindeki bıçak ne?
He, bu helva kesiyordum, elimde kalmış.
He, anladım.
Beni niye çağırmadın?
He, nereye?
Dün akşam maç seyretmeye Sacit'i çağırmışsın ama.
He. Ha. Aklımdan çıkmış.
Beni niye çağırmadın? Beni beğenmiyor musun?
Alakası var Gaffur yani. Şöyle düşünüyorsun, gerçekten beni çok üzüyorsun. O kadar aşağıda aradım dolandım nerede bu adam diye.
O zaman yarın akşam gelirim.
E?
Yarın akşam da maç varmış. Beraber seyrederiz.
He. Olur o zaman tabii ki. Ulan deli bu adam ya. Deli, karakteri bozuk. Niye iyi insanların başına her zaman böyle kötü şeyler geliyor ya? Ha? Kural mı bu?
Maça geldim.
Aa, hoş geldin canım.
Gözüne ne oldu?
Nazar. He. He, iyiyim, iyiyim, iyiyim. İlgin için çok teşekkür ederim. Aa, aşk olsun Tanrıverdi. Niye senin suçun olsun? Yani ben de öyle bir sivri çıkışlar yaptım. Benim de hatam var yani. Ha. Aa, elinde ağırmış ama. Lütfen. Çok iyiyim, sen üzülme. Benim keyfim çok yerinde. Tamam. Okey to.
Ha.
Allah seni belanı vermesin.
Ha, burnuma karıştırınca hapşuruk geliyor.
Ha.
Hayvan ver topu, ver topu. Ver, ver Allah senin belanı versin. Hayvan şerefsiz. Tüh Allah. Lan ver. Ya, tüh. Ya sen şerefsiz. Sen gebe futbolcunun ben. Var ya. Sen belası.
Atmasan.
Efendim?
Atmasan diyorum, plazmaya fıstık atıyorsun ya.
Bir sakıncası mı var?
Yok, aslında yok. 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 Aslında yok yani. Hayır, ben sadece sen sinirlenip kendini harap ediyorsun diye şey yaptım yani.
Ha.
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 Devre arası. Ha. Ay bak ya, Allah Allah, şansa bak ya. Ay. Vay bak. Vay. Vay. Ya benim tuvalete gitmem lazım. Vay vay vay. Vay.
Allah. Bunlar niye benim başıma geliyor ya? Hayatım bu noktaya nasıl geldi? Nasıl geldi?